Bugün sizlerle birlikte kitap okuma saatimizi yapacağız biliyorsunuz. Derslerimizi yaparken tabii ki daha doğrusu kitap okuma saatimizi bugün sizlerle gerçekleştireceğiz. Ne yapıyorduk? Kitaplarımızı hazırlıyorduk önceden. Odamızı havalandırıyorduk, hazır oluyorduk. Her şeyimizle hazır oluyoruz ve kitap okumamıza başlıyoruz. Ben bu hafta yeni bir kitaba başladım. Bütün Beyinli Çocuk. Evet, çocuğunuzun gelişmekte olan beynini güçlendirmek için neler yapmamız gerekiyor? Bununla alakalı 12 tane stratejiden bahsediyor bize. Ben okuyacağım. Böyle hoşuma giden, dikkatimi çeken ve size de tavsiye edeceğim yerler illaki olacaktır. Bu kitabın da bir kısmını okumuştum önceden. Daha sonrasında devam edeceğiz. Evet, herkes kitabını aldı. Yoklamamızı yapıyoruz. Çocuklar, burada olan öğrencilerim hemen beğen butonuna basarak buradayız öğretmenim demiş olacaklar. Beğen butonuna bastık. Daha fazla öğrencimizin bu kitap okuma saatinden faydalanabilmesi için. Evet, şimdi kitaplarımız hazır. Derin bir nefes aldıktan sonra arada size sorular soracağım çocuklar. Evet, 10 dakika sonra sorular soracağım. Yeni katılanlar için 10 artı 10 kitap okuyoruz. Buyurun başlayalım.
<clears throat> Kitap okuyorum kızım.
Babacığım neredesin? Ne? Baba neredesin? Ne?
Kitabını al gel yanıma. Kitabını al yanıma gel. Yok.
Baba. Baba. Baba da. Ya ya ya.
<clears throat> Ara için bir dakika. Evet. Evet çocuklar, birinci aramız, araya işaret koyduk. Şöyle bir kitapları kapatıyoruz. Gözlerimizi bir 10 saniye kapatıyoruz dinlendirmek için. Gözleri kapatıyoruz. 10, 9, hadi sen de kapat gözünü. Bak hala açık gözün ama. 8, 7, 6, 5, gözlerin hala kapalı. 4, 3, 2, 1 ve 0. Açabilirsin gözlerini. Hadi bakalım, şu anda okuduğunuz kitabın adını istiyorum çocuklar. Okuduğunuz kitabın adını bana yazar mısınız çocuklar? Hadi bakalım, isminizle birlikte tabii ki isminizi de yazın. Önce isminizi sonra kitabın adını yazın. Selim Yaren, Elif Gürbulak. Evet. Şenay Altındemir. Önce öğrencinin adını sonra kitabın adını yazalım. Deniz Kınacı. Merhaba Deniz. Zeynep Yağız Akif. Merhaba Yağız'cığım. İkizler. <laughs> Hadi bakalım Çağan. Serhat Sümer. Aferin çocuklar. Selim Aybüke, Ayşe, Ebrar. Merhaba Ebrar'cığım. Aferin, işte böyle kitap okumalarla okumamızı hızlandıracağız Ebrar'cığım, tamam mı? Miraç, sen de aynı şekilde kitap okumalara düzenli olarak katılarak kitap okumalarımızı hızlandıracağız. Velilerimiz hep soruyor, hocam ne yapacağız? Kitap okumayı nasıl hızlandırabiliriz? Tabii ki de sabırla ve istikrarla kitap okumalarımızı hızlandırabiliriz. Bu işin olması için öncelikle sabır ve düzen gerekiyor ve sizler de bu saatte burada bizimle birlikte kitap okuduğunuza göre evet, bu sabır ve düzeni gösteren anneler olarak sizleri tebrik ediyorum. Defne, Beren, Reşat. Reşat, bugünkü dersi izledin mi? Seninle alakalı bir soru vardı. Hacer, Selim, Alya. Evet, bugün bütün ve yarım konularını işledik sizlerle birlikte. Feyza, Orhan, aferin çocuklar sizlere, Ali Kerem. Hadi bakalım, şimdi o ikinci okuma süremizi başlatıyorum. Hazır mıyız? Bu arada dersimize sonradan katılanlar da Tuana, senin adın da vardı bugün bir soruda bu arada. <laughs> Baktı mı bilmiyorum bugünkü derse. Evet, şimdi başlayalım isterseniz ikinci bölümümüze. Bu arada dersimize sonradan katılanlar da beğen butonuna basarak yoklamada öğretmenim biz de buradayız demiş olsunlar. Hadi başlatıyoruz.
Bardağı.
Evet. Sevgili anneler, kıymetli veliler, anneler, babalar, bugün de okuma saatimizin sonuna geldik. İstikrarlı bir şekilde okumalara devam ettiğimiz takdirde gerek okuma hızımız gerek ise anlama hızımız ilerleyecektir. Bundan hiçbir şüphemiz olmasın. Hepinizin Ramazan-ı Şerifi hayırlı olsun, mübarek olsun. Herkese selamlar, saygılar, sevgiler olsun. Yarın 18.30'da görüşmek üzere. Bu çalışmadan sonra Hızlı Okuma 3 çalışmamıza bakabilirsiniz. Orada da öğrencilerimizin hızlı okuması için bir takım egzersizler ve çalışmalar ekledik. Hızlı Okuma 3 çalışmasında tekrardan bakmanızda fayda var. Görüşmek üzere. Hepinize iyi akşamlar dilerim.